Merhaba, ben Profesör Doktor Dilek Turan, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Gövde ve Motor Bakım Bölümü Bölüm Başkanıyım. yirmi yedi yıldır bölümde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bölümümüz aslında eski bir bölüm, bin dokuz yüz seksen altıya dayanıyor kuruluşu. Bu sene bölümümüzün adı değişti. Uçak Gövde Motor Bakım Bölümüydük. Bu sene Uçak Gövde ve Motor Bakım Bölümü oldu. Kılavuzda yeni bölüm gibi görünüyor. Tavan ve taban puanlar verilmemiş. Ama sadece bir isim değişikliği var. Bölümümüz dediğim gibi bin dokuz yüz seksen altı yılında kuruldu. Meslek Yüksekokulu olarak kuruldu. İki yıllık. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Sivil Havacılık Yüksekokulu adını aldı. Bir yıl hazırlık olmak üzere dört yıl eğitim vermeye başladık. Daha sonra da iki bin on iki yılında Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi adıyla eğitimimize devam ettik. Yani eski bir okuluz, tecrübeli bir fakülteyiz. Bu alanda Türkiye'de ilk kurulan sivil havacılık okuluyuz. Fakültemiz fotoğraftan da göreceğiniz gibi içerisinde havaalanı olan fakülte. Burada kulemizi görüyorsunuz, hava trafik bölümümüz de var. Hava, hem uluslararası uçuşlara da hizmet veriyoruz. Uçak bakım merkezimiz var, uçak filomuz var, tek motorlu ve çok motorlu uçaklardan oluşan. Burada gene kampüsümüzün genel bir görünüşü. Kampüsümüz güzel bir kampüs. En büyük avantajı da Eskişehir'de olması. Dediğim gibi öğrenciler için her türlü imkanımız mevcut. Hem kampüs hem Eskişehir olarak. Evet, bölümümüzün amacına bir bakarsak, öğrencilerimizi ticari hava taşımacılığında kullanılan uçaklarda bakım teknisyeni olarak görev yapabilmeleri için uluslararası standartlara uygun olacak şekilde teorik ve pratik bilgi donanımıyla yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bölümümüzden mezun olduklarında öğrencilerimiz zaten sektörde çok donanımlı bir okuluz, çok eğitimli bir kadromuz var, çok tecrübeli bir kadromuz var. Bundan dolayı da sektörde zaten çok kabul görüyorlar. Burada da ilk yıllarda teorik eğitimler ağırlıklı olmak üzere, daha sonraki yıllarda da pratik eğitimlere ağırlık vererek uluslararası düzeyde öğrenci yetiştiriyoruz. Evet, şimdi bölüme giriş koşullarına bir bakarsak, bölümümüz merkezi yerleştirme sınavıyla öğrenci alıyor. altmış öğrenci alıyoruz. Öğrencilerin bölüme kayıt olabilmeleri için adli sicil kaydı ve son altı ay içinde almış oldukları heyet raporuna sahip olmaları gerekiyor. Tablodan da bakarsanız son üç yılın taban ve tavan puanları yer alıyor. Üniversitemiz içerisinde yüksek puanla öğrenci alan bölümlerden <clears throat> biriyiz. Öğrencilerimizin bilgi seviyeleri oldukça yüksek. O yüzden de mezunlarımız da çok güzel yerlerde iş buluyorlar ve sektörde çok güzel kabul alıyorlar. Evet, eğitimimize şöyle bir bakarsak, dört yıllık eğitim veriyoruz. Dediğim gibi ilk yıllar teorik eğitimler daha ağırlıklı oluyor. İkinci sınıftan sonra daha çok mesleki derslere ağırlık veriliyor. Teorik ve pratik eğitimler bir arada sürdürülüyorlar. Eğitim dilimiz Türkçe. Öğrencilerimizin <clears throat> isteğe bağlı olarak bir yıl İngilizce hazırlık imkanı var. Buna da öğrencilerimiz bölüme geldiği zaman kendileri karar veriyorlar. Aslında İngilizce çok önemli havacılık sektörü için. Havacılıkta dil İngilizce. Bütün yararlanacağınız kaynaklar, dil İngilizce gerektiriyor. Havacılıkta her şey İngilizceye dayanıyor açıkçası. O yüzden İngilizcenizin çok iyi olması, başlangıçta iyi bir İngilizce ile bölüme başlamanız sizin için çok avantajlı. Biz öğrencilerimize bunları anlatıyoruz ama yani öğrencilere de seçim hakkı da veriyoruz. Yani zorunlu değil, isteğe bağlı İngilizce eğitimi. Bölüm öğrencilerimiz bir dönem boyunca haftanın iki gününü T İ'de pratik ve teorik eğitim alarak geçiriyorlar. T İ'de <clears throat> tecrübeli mühendisler, orada kurulmuş bir düzen, üretim yapılması öğrencilerimize böyle bir böyle bir fabrikayı görmeleri, oradaki çalışanların işlerini nasıl yaptıkları, tecrübelerini öğrencilerimizle paylaşmaları öğrencilerimize büyük katkıda bulunuyor. T İ'nin de fakültemize, bölümümüze yakın olması gerçekten büyük bir avantaj bizim için.
Evet, bölümümüzde altmış gün staj zorunluluğu var. Öğrenciler havacılık kuruluşlarında stajlarını gerçekleştiriyorlar. Staj eğitimde çok önemli. Öğrenci bölümde dersleri teorik olarak görüyor. Stajda gerçek hayatta, çalışma hayatına geçtiklerinde nasıl bir eğitim alacaklar, nasıl bir yerde görev alacaklar, aldıkları eğitim nasıl işe yarayacak, acaba uçaklarda karşılaşılan, en sık karşılaşılan problemler nedir, bu problemler nasıl gideriliyor, nasıl bir takip yapılıyor, ekip olarak herkes nasıl bir görev paylaşımı yapıyor? <clears throat> Bir de bu işlerin belli bir zamanda yetiştirilmesi gerekiyor. Bunları görmeleri açısından staj çok önemli. Bazı öğrencilerimize staj sonunda o staj yaptıkları yer iş yerleri bile olabiliyor. O yüzden stajın verimli geçirilmesi, öğrencilerin ilgiyle soru sorarak sanki kendilerinin ileride çalışacağı yer olarak göre, görürse o yeri, staj gerçekten çok verimli hale geliyor. Teorik bilgilerin pratik olarak yerleşmesini de sağlıyor. Yani acaba gördüğünüz dersler, okulda gördüğünüz e, uygulamalar e, pratikte nasıl yer buluyor? Bunun cevabını bulabiliyorsunuz ve stajda e, gerçekten öğrenciler stajdan geldikten sonra değişmiş olarak geliyorlar. <clears throat> e, Bunun yanı sıra eğer öğrenci isterse, belli bir not ortalamasını tutturursa bir dönemini bölümümüzün anlaşmalı olduğu yurt dışındaki üniversitede geçirebiliyor. Orada aldığı dersleri bölümdeki derslerine de saydırabiliyor. Bölümümüzün anlaşmalı olduğu ülkeler İspanya, Estonya, Polonya gibi ülkelerdeki üniversiteler. Bu yıldan yıla da değişebiliyor, sayı daha da fazla artabiliyor. Tamamen sizin isteğinize bağlı, çalışmanıza bağlı böyle bir imkandan yararlanmanız. Bizim okulumuzdan mezun olanlar teknisyen, bakım teknisyeni unvanı alıyorlar. Bazı öğrencilerimiz mühendisliği de hedefliyorlar. Bizim bölümümüzde okurken aynı zamanda çift anadal yapıp kontenjan dahilinde malzeme bilim ve mühendisliği, makina, elektrik elektronik mühendisliği bölümlerinde de okuyarak <clears throat> mühendis diplomasına da sahip olabilirsiniz. Bunu <clears throat> gerçekleştiren çok öğrencimiz de var. Aynı Aynı zamanda tabii belli bir süre daha fazla okuyorlar diğer öğrencilere göre. İki anadal bitirdikleri için ama mezun olduklarında iki tane diplomaya sahip oluyorlar. Yani seçme hakları oluyor aslında. Acaba ben daha sonra nasıl bir yerde çalışmak istiyorum? Bölüme geliyorsunuz ama bazen ben hem bunu da yapmak istiyorum, daha da kendimi güçlendirmek istiyorum, İki tane diplomam olsun derseniz, eğer not ortalamanız yüksek ise bu imkanımız da var bölümümüzde. Aynı zamanda eğer isterseniz Anatolia Aero Design takımımız var. Burada insansız hava aracı tasarlanıp üretilerek yarışmalara katılınıyor ve takımımız gerçekten Amerika'da kazandığı birincilik dışında bir birçok yerde artık kendini ispatlamış bir takım. Başarılara doymuyor. Böyle bir takımda yer alarak yani bakış açınızı çok zenginleştirebilirsiniz. Çok fazla katkısı olacağına inanıyorum. Bu öğrencilerimiz hem burada birincilikler kazanırken hem de derslerinde de daha da başarılı oluyorlar. Çok şeyle uğraşmak öğrencileri çok geliştiriyor, başarılarına başarılar katıyor. Böyle de bir imkan var. Diğer bölümlerde yer alan kulüplere de katılabilirsiniz. Yeter ki bölüme geldiğinizde araştırın, neler yapabilirim, ne, ne, nelerden yararlanabilirim. Hem üniversite olarak hem de şehir olarak bir sürü aktiviteye yetişebilirsiniz. Hem ulaşım rahat, hem üniversitemizde hocalarımız gerçekten öğrencilere çok destek olan hocalar. O yüzden de bir sürü şeyle kendinizi geliştirebilirsiniz. Bölümümüzde bir sürü laboratuvar ve atölye olanağı var. Biz derslerimiz teori artı uygulama ağırlıklı oluyor. Bazı laboratuvarlarda biz deney yapıyoruz. Öğrencilerimiz onları izliyorlar. O testlerin amacı nedir, malzemelerin ne tür özelliklerini görüyoruz ya da parçaların neleri test ediliyor, onları gösteriyoruz. Ama öğrencilerin kendilerinin bizzat yaptığı uygulamalar da var. Çünkü sektörde çalışmaya başladığınızda el becerinizin de iyi olması gerekiyor. O yüzden de bunlar da bölümümüzde öğrencilerimize kazandırılıyor.
Biz bölüm olarak akademik kadrosu güçlü bir bölümüz. Üniversitede de, üniversite sıralamasında da iyi sıralardayız. Beş tane profesör var bölümümüzde, üç tane doçent, beş tane doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi doktor hocamız var, dört tane öğretim görevlisi, bir araştırma görevlisi olmak üzere on dokuz tane hocamız var bölümümüzde. Bölüme geldiğinizde hangi hocamızdan yardım isterseniz öğrencilere de destek olmayı seven hocalar hepsi. Evet, iş imkanlarına gelirsek, öncelikle bölüm seçeceğiniz zaman acaba ben gelecekte nerede çalışacağım? Herkesin aklına böyle bir e, soru geliyor. E, mezunlarımız e, uçak yapısal elemanlarının, gövdesinin ve motor gruplarının e, kontrolü, bakımı ve onarımını yapmak üzere Türk Hava Yolları, özel havayolu şirketlerinde iş bulmaktadırlar. Şimdiye kadar bu özel yaşadığımız dönem öncesi, pandemi dönemi öncesi mezunlarımızın tamamına yakını direkt olarak hepsi işe yerleşiyordu. Şimdi özel bir dönemden geçiyoruz. Bunu da geçeceğiz. Gene iş imkanları çok artacak diye düşünüyorum. Onun yanı sıra T A İ'de, T İ'de, Aselsan, Havelsan gibi havacılık alanında faaliyet gösteren diğer işletmelerin teknik bölümlerinde de çalışmaktadır mezunlarımız. Yani iş imkanı yüksek olan bir bölüm. Daha staj yaparken öğrencilerimizin iş yerleri belli olmaya başlıyor. İsterseniz hat bakımda, yani bu saydığım yerlerde yapacağınız görevler hat bakım olur, olabilir ya da hangar bakım olabilir. Bunların ayrıntılarını bölüme geldiğiniz zaman öğreneceksiniz. Yani hangar bakımda daha çok planlı bakımlar yapılıyor. Hat bakım ise yani uçuşa hazırlık, giderilebilecek uçağın hangara girmeden giderilebileceği küçük arızalar gibi düşünebilirsiniz. Hat bakım veya hangar bakımda görev alıyor mezunlarımız. Mezunlarımız e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından verilen ve hava aracı bakım yetkisi sağlayan B bir lisansını e, almaları gerekiyor. E, Uçakların e, bakımını yapabilmeleri için. E, bunun için yönetmeliklere uygun eğitim almalı. E, biz e, yönetmeliklere uygun eğitim veriyoruz e, öğrencilerimize bölümümüzde. altmış öğrenci alıyoruz ama e, derslerimizde en fazla yirmi sekiz öğrenci oluyor teorik derslerde. E, pratik derslerde ise e, bu sayı daha da az, on beş öğrenciyle e, sınırlandırılıyor. E, her şey e, teorik ve pratik dersler e, standartlara, uluslararası standartlara, yönetmeliklerdeki standartlara uygun olarak veriliyor. Öğrencilerin modül sınavlarını e, tamamlamaları gerekiyor ve işbaşı eğitimini e, tamamlaması e, gerekiyor e, öğrencinin e, bu lisansı alabilmesi için. Evet, mesleğin e, gerektirdiği özellikler, e, öğrencilerimiz, mezunlarımızın e, el e, becerilerinin üstün olması e, gerekiyor. E, muhakeme e, yeteneğinin üstün olması gerekiyor. Aynı zamanda ellerini e, eşgüdümlü olarak kullanabilmesi gerekiyor. Bundan daha da önemlisi e, hava aracı teknisyeni her şeyden önce e, sorumluluk sahibi e, olmalı. Yüzlerce e, kişinin e, hayatı e, onlara bağlı aslında. O yüzden e, ona göre işlerini yapması gerekiyor. Çok dikkatli olması gerekiyor e, çalışmalarını yaparken ve e, havacılıkta her şey e, kurallara bağlı, e, kurallara e, uyması e, gerekiyor. E, takım çalışması çok önemli. E, herkesin e, sorumlu olduğu bir görev var. E, herkes görevini iyi yaparsa sonuç iyi şekilde ortaya çıkıyor. E, o yüzden takım çalışması çok önemli. E, herhangi bir şey olduğunda ve diğer e, çalışan arkadaşımızın bilgilendirilmesi çok önemli. E, birbirleriyle koordineli olarak e, ekibin çalışması çok önemli. E, bu yüzden de e, takım çalışmasına da ayrıca dikkat etmek gerekiyor. E, yenilikleri takip edip e, kendini e, geliştirmek her meslekte olduğu gibi e, bizim mesleğimizde de e, önemli. E, aslında e, zaman baskısı altında e, çalışıldığı için e, soğukkanlı e, olması da gerekiyor e, bu sektörde e, çalışanların. E, stresli meslek grubuna giriyor. E, çok dikkatli olunmalı. E, bakıma e, hakim olmalı. Hem bilgisi, hem soğukkanlılığı, e, hem muhakeme yeteneği, el becerisi bir e, sürü şeyi e, bir arada e, gerektiren e, meslek grubu. E, ama e, çalışıldığında özellikle de öğrencilerimiz staja gelip, e, gidip geldikten sonra mesleği daha da çok e, sevdiklerini söylüyorlar. E, havacılık bir tutku. E, eğer e, eğitiminizi güzel bir şekilde gerçekleştirip e, hem teorik hem de pratiği e, bir arada e, gerçekleştirebilirseniz ger- gerçekten keyifle e, yapılabilecek bir e, mesleğe sahip olacağınız e, bir bölüm. Evet, Atatürk'ün e, sözüyle e, sunumu e, kapatmak istiyorum. E, dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. E, her türlü e, sorunuza da cevap vermek için e, hazırım. Umarım e, yeterli olmuştur. Dediğim gibi e, sorunuz varsa da e, seve seve e, cevaplamak isterim. Hepinize başarılar dilerim.